Evet, geldik sayı problemlerine. Şimdi önce yine basit bir konu anlatımımızı yapacağız. Ondan sonra sorularımıza geçeceğiz. Şimdi burada şunu belirtmeliyim ki problemlerde özellikle sayı problemleri, kesir problemleri, yüzde problemleri konuşamadım bir an ve diğerlerinde çok fazla bir konu anlatımı yok aslında. Olayın özünde anladığımız ifadeyi cebirsel olarak yazabilme ve denklem kurabilme var. O yüzden hepsinde aynı mantık. Birkaç tane basit formülümüz olacak. Birkaç soru tipi olabilir ama kesinlikle işin içine ezber girmemeli problemlerde. Problemleri iyi anlamalıyız. Yani okuduğumuzu anlayıp denkleme dökebilmeliyiz ki problemi çözebilelim. Çünkü burada çok kısa bir anlatım yapacağım ama problem çeşitleri çok çok fazla. O yüzden burada bir kalıba sokmak yanlış olur problemleri. O yüzden dediğim gibi bizim en önemli amacımız cebirsel ifadeyi ve bize verilen sözel bir ifadeyi cebirsel olarak yazabilmek olacak. Denklemini kurabilmek olacak. Ya da işte tam tersi. Cebirsel ifade verip bazen sözel olarak anlamamız istenebilir. Bunlara dikkat edeceğiz ve sorularını çözeceğiz. Şimdi bir sayının iki katı. Burada önemli olan değişken atayabilmek. Mesela bir sayı, bu sayıya x dedim ben. İki katı 2x. Tabi a deseydim 2a. Değişken bana bağlı. Bir değişken olabilir, iki değişken olabilir. Bir sayının iki katının 3 eksiği. Sırayla işlemleri yapıyorum. Önce iki katını alıyorum. Daha sonra 3 çıkarıyorum. Bir sayının iki katının 3 fazlasının yarısı. Önce iki katını alacağım. 2x. 3 fazlasını alacağım. 3 fazlasının yarısı demek 2'ye bölmek demek. Bir sayının yarısının 3 fazlası. Yukarıdaki ile aradaki fark ne burada? Önce yarısını alıyorum. X bölü 2. Daha sonra 3 ekliyorum. Sırayla işlemleri soldan sağa gidecek şekilde yaptığımı düşünebiliriz. 2 ardışık doğal sayının toplamı. Burası önemli. X artı x artı 1. Mesela burada 3 ardışık doğal sayının toplamını da vereyim. Bunu hatırlatmış olalım. 3 ardışık işte doğal sayının toplamı. X artı x artı 1 artı x artı 2. Bunu niye verdim? Şundan dolayı arada sorularda bunu kullanacağız. Topladığım zaman burası 3x artı 3 yapıyor. Yani hatta 3 parantezinde x artı 1 yapar. Ortadakinin 3 katı. Dolayısıyla 3'ün katı bir sayı elde ediyorum. 3 tane ardışık sayıyı topladığımda. Bu bilgi sayılar kısmında vermiştik ama burada da tekrar etmiş olalım. Yeri geldiğinde kullanabiliriz. Ardışık iki çift doğal sayının toplamı. Şimdi burada ardışık doğal sayıların toplamı derken x x artı 1. Aradaki fark 1 ardışık dediği için. Ardışık iki çift doğal sayı dediği için aradaki fark 2 olmalı. X artı x artı 2. Tabi bunun yerine tek deseydi ardışık iki tek doğal sayının toplamı yine x'e x artı 2 diyebilirdim. Fark etmez çünkü sonuçta benim için önemli olan burada aradaki farkın 2 olması. Yani illa 2x artı 1 demek zorunda değilim tek olduğu için. X değişkenini atarım. 2 fazlası ardışık dediği için 2 tek olduğunda x artı 2 olacak.
Şimdi ilerleyelim. Bu sefer cebirsel ifadeleri sözel olarak ifade edelim demişiz burada. 2x artı 1. 2 katının 1 fazlası. 3 katının 7 eksiği, eksi 7 demiş. Burada parantez işlemi önemli. Bir fazlasını almış, sonra 2 ile çarpmış. Bir fazlasının 2 katı. Önce 5 eksiğini almış. 5 eksiğinin sonra bunu 3 ile çarpmış, 3 katı. Şimdi burası önemli. Sırayla x'ten başlıyorum. Başlangıç noktam x. 2 katının önce 2 katını almış. 2 katının 1 eklemiş. 1 fazlasının 3'e bölmüş. 1 bölü 3'ü yani 3'te 1'i. Bir sayının 1 eksiğinin önce 1 çıkarmış sonra 2'ye bölmüş. 1 eksiğinin yarısı diyeceğiz. Tabii şimdi burada önemli olan bunları bize bunlar direkt bu şekilde sorulmayacak ama bunları iyi pekiştirdikten sonra sorularda bunu rahat bir şekilde kullanacağız diyelim. Şimdi ne diyor burada? Bir sayının 3 katı. Cebirsel biçimde yazın. Değişkenimiz x olsun. X'in 3 katı 3x. 2 katının 4 fazlası. X'in 2 katını alıyorum sonra 4 ekliyorum. 2x artı 4. Sayının 4 fazlasının 2 katı. Bu sefer önce 4 fazlasını alıyorum. Daha sonra bunu 2 ile çarpıyorum. Bunun 2 katını istiyor. Bir sayının 2 eksiğinin yarısı. 2 çıkarıp 2'ye böleceğiz. Bir sayının yarısının x'in yarısının 5 eksiği. X bölü 2 eksi 5. Ardışık 3 doğal sayının toplamı az önce vermiştim zaten. X artı x artı 1 artı x artı 2. Yani bu da ne yapıyor? 3x artı 3 yapıyor. Devam edelim. Bu ifadeleri sözel olarak ifade edin demiş. Aşağıdaki cebirsel ifadeleri sözel ifade edin. Bu sefer bizden istiyor. Ne yapmış? İki katını almış. Yani hepsinin başına aynı şeyi yazacağım. Bir sayının, bunu burada yazacağım. Diğerlerini de yazmayacağım uzun uzun. İki katının önce iki katını almış. Bir fazlası diyebilirim o zaman. İki katının bir fazlası. Yine burada bir sayının o kısım aynen uzun uzun yazmayacağım. Önce 3 katını almış. 3 katının sonra 4 çıkarmış. 4 eksiği. 3 katının 4 eksiği dedik. Tabi niye bu kadar kötü yazdım bilmiyorum ama hemen düzelteyim. 3 katının 4 eksiği. Aslında biraz dikkat etsem yazım güzel ama evet. Şimdi burada önce 1 çıkarıyor. Bir sayının o kısmını yazmıyorum. 1 eksiğinin x'ten 1 çıkarmış. 1 eksiğinin sonra 3 ile çarpmış bunu. 1 eksiğinin bunu 3 ile çarpmış, 3 katı oldu. Doğru mu? Buraya baktığım zaman x, x artı 1, x artı 2. Buna direkt şöyle diyebilirim. Ardışık, ardışık 3 doğal sayının toplamı. Bunu az önce de vermiştim. 3 doğal sayının toplamı.
Devam edelim. Şimdi yavaştan problemlere giriş yapacağız. Hangi sayının 3 eksiğinin 4 katı 28'dir? Bu sefer bir denklem var burada. İşte burada denklemi kuracağız. Hangi sayının, bu sayı x olsun, 3 eksiğinin 4 katı x eksi 3'ün 4 katının 28'e eşit olmasını istiyorum. Eşittir 28. Denklemi kurdum. Burada hiç dağıtmadan 4 çarpı x eksi 3 28 ise her tarafı 4'e böldüğüm zaman x eksi 3 eşittir 7. Yani burada 4'ü dağıtabilirim ama direkt her tarafı 4'e böldüm. X eksi 3 eşittir 7. X eşittir eksi 3'ü karşı tarafa artı 3 diye attığım zaman x eşittir 10 bulunur. Cevabım ne oldu? 10 oldu. Evet. 4 fazlasının yarısının 6 fazlası kendisine eşit olan sayı. Şimdi sayıya x diyelim. 4 fazlasının yarısının 4 fazlasının yarısı. Şuraya kadar geldik. Bunun 6 fazlası kendisine eşitmiş. X'e eşitmiş. O zaman burada şöyle yapalım. Bunu karşıya attığım zaman x artı 4 bölü 2 eşittir x eksi 6. Buradan geri kalan kısım denklem. İçler dışlar yapacağım. Yani x eksi 6 bölü 1. Şöyle içler dışlar yaptığım zaman x artı 4 çarpı 1. X artı 4 x eksi 6 ile 2'yi çarptığım zaman pardon burada 2 ile çarpacağım x eksi 6'yı. 2x eksi 12. Buradan x'i sağ tarafa eksi 12'yi sol tarafa atarsam 2x eksi x x kaldı. 4 artı 12'den 16 bulundu. X eşittir 16. Yani ben bu sayıya x demiştim zaten. Bana onu sorduğu için cevabım 16 oldu. Sağlamasını yaptığım zaman zaten 16 artı 4 20 bölü 2 10 6 eklediğim zaman 16'yı tekrar elde ediyorum. Sağlamasını da yapabilirim rahatlıkla. Evet. Ardışık 3 doğal sayıdan küçük olanın 3 katı ile büyük olanın 2 katının toplamı ortanca sayının 4 katından 8 fazladır. Şimdi burada bir denklem vermiş. 3 tane sayım var. Şimdi bu sayılara ister buradaki denkleme göre yazabilirim ya da ister ben şimdi ardışık 3 doğal sayı demiş ya. Ardışık 3 doğal sayı. Bunlar ne olacak? Birinci sayıya x diyelim. En küçük sayıya. Ortadaki sayı x artı 1. Üçüncü sayı en büyük sayı bu da x artı 2 olsun. Bu büyük olan. Şimdi x, x artı 1, x artı 2. Şimdi ne diyor bakalım. Küçük olanın 3 katı ile küçük olan x. Bunun 3 katı ile büyük olanın 2 katının toplamı. Büyük olan da x artı 2. Bunun 2 katının toplamı. Artı dedim. Büyük olanın 2 katının toplamı. Bunları topladım. Ortanca sayının 4 katından ortanca sayının x artı 1 ortanca sayı. Bunun 4 katından x artı 4 değil pardon. X artı 1.
Bunun 4 katından, bunun 4 katından 8 fazladır diyor. X'e bağlı bir denklem. Şimdi hemen burayı toparlayalım. Şurayı dağıttığım zaman 2x gelecek. 3x 2x daha 5x. 2 kere 2'den artı 4 geldi. Sol taraf 5x artı 4. Sağ taraf buradan 4x geldi. Buradan da artı 4 artı 8 daha artı 12. Direkt toplayıp yazdım. Buradan 4x'i sol tarafa, 4'ü de sağ tarafa atarsam 5x eksi 4x x, 12 eksi 4 8. X eşittir 8 bulundu. Zaten bana küçük sayıyı soruyor. Ben bu sayıya küçük sayıya x dediğim için cevabım 8 oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada bir not vermişiz. Sayı problemleri iki bilinmeyenli denklemler yardımıyla da çözülebilir. İster tek bilinmeyen ister iki bilinmeyen. Şimdi sorularda bunun örneklerini verelim. Toplamları 24 olan iki sayıdan biri diğerinin iki katından 6 eksiktir. Buna göre bu sayıları bulun. Şimdi iki sayı demiş ya. Sayılardan birine x, diğerine y diyelim. İki sayım var. Toplamları 24. İlk yazacağım denklem x artı y eşittir 24. Bu var elimde. Sonra diyor ki biri diğerinin iki katından 6 eksiktir. Fark etmez. Büyük olan x olsun. Ya da hangisi önemli değil. X biri x diğerinin iki katından 6 eksiktir. Buradan x eşittir 2y eksi 6 yazdım. Yani buradan şunu yazabilir miyim? X'i bu tarafa, eksi 6'yı da bu tarafa attığım zaman şuraya yazıyorum onu da. 2y eksi x eşittir 6. Şurayı düzenleyince şuraya yazdım. X eşittir 2y eksi 6, yani 2 eksi x eşittir 6. Bunları taraf tarafa toplarsam buradan ne gelecek? 2y, y 2y daha 3y eksi x artı x gidecek. Denklemde yok etme metodunu kullanıyorum. Yani bunu daha önce işlemiştik. 24, 6 daha 30. 3y 30 ise y eşittir 10. Y yerine 10 yazdığım zaman şu denklemde x artı 10 eşittir 24. 24. X'i de ne bulduk? 14 bulduk. Buradan da x eşittir 14. Yani büyük olan sayı x 14, küçük olan sayı y 10 oldu. Tabi burada şöyle de yapabilirdim. Mesela y eşittir 2x eksi 6 derdim. Bu sefer tam tersi bulacaktım. Y büyük olan sayı olacağı için bu sefer y'yi 14, x'i 10 bulacaktım. Fark etmez. Sonuçta sayıları bulacağımız için hangi değişkeni kullandığımın bir önemi yok benim için. 10 ve 14 buldum sayılarımı. Tabi burada şu yöntemi de vermek istiyorum. Birkaç soruda bu yöntemi vereceğim. Tek değişken bazen benim daha kolayıma geliyor. Belki senin de daha kolayına gelebilir. Şimdi toplamları 24 olan sayıdan birine x diyelim. Diğeri 24 eksi x olsun. Bak tek değişken kullanıyorum bu sefer. Toplamları 24 ya. X de birine x dedim. Diğeri 24 eksi x. Topladığım zaman 24 yapıyor. Biri diğerinin iki katından Şimdi 24 eksi x biri, işlem kolay olsun diye 24 eksi x, x'in 2 katından 6 eksik olsun. Sonuçta burada ben x'i bulacağım. Buradan şuraya karşıya attığım zaman eksi x'i artı x diye eksi 6 da sol tarafa artı 6 diye geçecek. 3x eşittir 30, x eşittir 10 geldi. Zaten x yerine 10 yazdığım zaman burası da ne oldu? 14 oldu. Tabii şunu da yapabilirim. Biri bu sefer değiştirelim. X diğerinin 2 katından 2 çarpı 24 eksi x 6 eksik. Şöyle düzelteyim şurayı. 24x eksi 6. Hani hocam bu şekilde kursak denklemi olur mu? Tabii düzgün yazmaya çalışıyorum hala. Bu şekilde de olur. Sonuçta burada farklı bir x değeri bulacağım. Yani şöyle olacak bu sefer de. Eksi 6. Biri diğerinin iki katından 6 eksiktir. Buradan x eşittir 48 eksi 2x eksi 6. Yani bunu karşıya attığım zaman 3x. 48 eksi 6 42 yapar. Bu sefer x 14 bulundu. Bu sefer ne olacak? X 14 buldum ya. Bu sefer birinci sayıya 14 yazdığım zaman ikinci sayı 10 olacak. Fark eden bir şey olmayacak. Yani sadece değişkenlerimin yeri değişecek. Ama bence tek değişken çoğu soruda daha fazla işime yarayacak. O yüzden bu yolu da göstermiş oldum. Devam ediyorum. Bir kümeste toplam 20 tane tavuk ve tavşan vardır diyor. Bu <laughs> kümesteki konuşamadım yine. Hayvanların ayak sayıları toplamı 64 olduğuna göre kümesteki tavuk sayısını bulunuz. Şimdi tavuk ve tavşan. Şimdi burada ben tek değişken kümesteki tavuk sayısına x diyelim. Toplam 20 tane tavuk ve tavşan var ya. Tavşan sayısı 20 eksi x olsun. Yani x, y deyip x artı y 20 de yazabilirim ama tek değişkenden gitmek daha mantıklı. Bu kümesteki hayvanların ayak sayıları toplamı. Şimdi tavuğun ayak sayısı 2. Tavşan ayak sayısı 4. Bunları bilmek lazım. Şöyle, gerçi çizimim çok kötü. Ben ne çizmeye çalışıyorsam tavuk çizmeye çalıştım ama olmadı. Neyse. Tavukla tavşanı sen biliyorsun. Tavuk 2 ayaklı, tavşan 4 ayaklı. Hiç çizmeye kalkmayayım. Toplam ayak sayıları, kalkmayayım dedim yine, konuşamadım. Neyse sıkıntı yok. Sen beni anlıyorsun. Toplam ayak sayıları 64'müş. Yani x tane tavuğun her birinde 2 ayak olduğu için 2x ayak tavuklardan gelecek. Artı tavşanlarda 4 ayak var ve 20 eksi x tane tavşan var. O yüzden ne oldu? 4 çarpı 20 eksi x dedik. Bu toplam kaç yapıyormuş? 64 yapıyormuş ayak sayıları toplamı. Ne oldu? X'e bağlı bir denklem. O zaman burayı toparlayalım. Şimdi 4 çarpı 20 80. Burada 2x var. Buradan da eksi 4x gelecek. 2x eksi 4x eksi 2x. Sol tarafı düzenledik. Eşittir 64. Buradan 2x eşittir 16 olur. Yani 80'den 16 çıkarırsam 64'ü bulurum. Ya da işte eksi 2x'i sağa 64'ü sola atarım. 2x 16 ise x eşittir 8 bulunur. Zaten ben tavuk sayısına, bana tavuk sayısını soruyor. X dediğim için tavuk sayısı x dediğim 8. Tavşan sayısı 12 oldu. Devam ediyorum.
Evet, burada şekilli bir soru var. Diyor ki Lara eş küp ve eş silindir biçimde oyuncaklarını kullanarak aynı boyda iki kule yapıyor. Aslında burada sorular cümle olarak veriliyor ama sorularda kilit yerler var. Mesela burada aynı boyda olması kilit yerlerden biri. Sorularda bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani problem, işte ben okuyorum soruyu, çözmeye çalışıyorum ama çözüyorum. Sana kısa yolları vermeye çalışıyorum. Altlarını çiziyorum. Bu kilit noktaları bildiğin sürece sen de bu problemleri rahat bir şekilde çözebilirsin. Yani önemli olan soruda verilen bilgiyi, bazen bu bilgi daha gizli de verilebiliyor. Mesela burada daha net verilmiş. Aynı boyda demiş. Bu bilgiyi yakaladıktan sonra <clears throat> denklemi kurabilmek. Şimdi aynı boyda olduğunu öğrendim. Bir bilgi daha var. Bir küpün yüksekliği bir silindirin yüksekliğinden 3 santim fazlaymış. O zaman şöyle yapalım. Silindirin yüksekliği, şu sağ taraf silindir. X dersem bir tane küpün yüksekliği x artı 3 olacak. Bunu söyleyebilirim. Şimdi burada 1, 2, 3, x, x, x diye gidecek bu. Doğru mu? Kaç tane silindir var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani buranın boyu o zaman 7x oldu. 7 tane silindir üst üste 7x. Peki şimdi burada da x artı 3, her bir küp x artı 3. Şurası da x artı 3. Şurası da x artı 3. O zaman buranın boyu, şuranın boyu, küplerin boyu 4 çarpı x artı 3. Şuraya yazayım. 4 çarpı x artı 3. Yani 4x artı 12. 3'ü dağıttığım zaman. Sonuçta boyları eşit dememiş mi? Evet. Yani sol taraftaki boy 4x artı 12. Sağ taraftaki boy 7x. Bu boylar birbirine eşitmiş. Denklemi kurdum. 4x'i sağ tarafa attığım zaman 3x eşittir 12. Her tarafı da 3'e böldüğüm zaman x eşittir 4 bulunur. Ne diyor? Yaptığı kulelerin her birinin yüksekliği kaç santimdir? Şu kulenin bir tanesinin yüksekliğini soruyor. İster 7x'de ister 4x eksi 12'de yerine yazayım, fark etmez. X 4 ise 7x ya da işte 4x artı 12 hangisinde yerine yazarsam yazayım 28 bulunur. Demek ki kulelerden her birinin yüksekliği 28 olarak bulunmuş oluyor. Devam ediyorum. Evet. 4 kardeş 114 TL'yi paylaşıyor. Bu paylaşmada birinci kardeş ikinciden 1 TL, ikinci üçüncüden 2 TL, üçüncü dördüncüden 3 TL fazla alıyor. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 burada en küçük kardeş olsun diyelim. Fark etmez. Yaşlar önemli değil. 1, 2, 3, 4 diye isimlendirmem yeterli. Şimdi üçüncü, dördüncüden 2. Burada en geriden başlamak daha doğru. Neden? Üçüncü, dördüncüden, ikinci, üçüncüden, birinci, ikinciden daha fazla aldığı için en gerideki 4'ten başlamak en mantıklı. 4'ün aldığı paraya x diyorum ben. Üçüncü, dördüncüden 3 TL fazla alıyor. X artı 3 alır o zaman. Çünkü dördüncü x TL, üçüncü 3 TL fazla alıyor. İkinci, üçüncüden 2 TL fazla. Şimdi üçüncü x artı 3 ise ikinci bunun 2 TL fazlası x artı 3 artı 2 x artı 5 TL alır.
Bu paylaşmada diyor birinci kardeş ikinciden 1 TL fazla alıyor. İkinci x artı 5 alıyorsa birinci bunun bir fazlası x artı 6 TL alır. Tamam. Bunların toplamı şu dördünün toplamının da 114 TL olduğunu biliyorum. Yani şurayı toplayalım. Sonuçta 4 kardeş hepsinde x var. 4x artı 6, 5 daha 11, 3 daha 14. 4x artı 14 eşittir 114'müş. Buradan 4x eşittir 100 olur. 14'ü sağ tarafa attığım zaman eksi 14 diye x eşittir 25 bulunur. Şimdi x'i 25 bulduktan sonra en fazla para alan zaten x artı 6. O zaman x yerine 25 yazdığım zaman zaten 25, burası 28 x artı 3, burası 30 olacak. Burası da 31 olacak. Birinci kardeş 31 TL almıştır. Cevabım D oldu. Evet. Güzel bir sınav sorusu. Çok tatlı bir soru. Sadece sözel olarak verilmiş. Soruyu iyi anlamak lazım. Şimdi kirazın kilogramını KTL'den, muzun kilogramını ise MTL'den satan bir manava gelen bir müşteri 3 kilogram kiraz ve 3 kilogram muz alıp manava 30 TL veriyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Diyor ki sonrasında manav ile müşteri arasında bir konuşma geçiyor. Şimdi 30 TL veriyor. Manav diyor ki hiç bozuk param yok. Bunun yerine 1 kilogram kiraz daha vereyim. Yani 30 TL'den bir para üstü vermesi gerekiyor ama para üstü olmadığı için 1 kilogram daha kiraz veriyor. Şimdi normalde 3 kilogram kiraz, 3 kilogram muz. 30 TL'yi tamamlamak için 1 kilogram daha kiraz veriyorsa toplam 4 kilogram kiraz, 4K fiyat o zaman. Fiyat olarak K TL kilosu çünkü. 3 kilogram muz 3M. Bunun toplamı 30 TL olmak zorunda. Çünkü diyor ki 1 kilogram daha kiraz vereyim, para üstü veremiyor. 30 TL'ymiş. Müşteri diyor ki daha fazla kiraz istemiyorum. Yani diyor ki bana 3 kilo kiraz yetiyor. Bunun yerine 1 kilogram daha muz ver. 1 kilogram muz daha ver. Ben de sana 3 TL daha vereyim. Yani bu sefer diyor ki 3 kilogram kiraz 3K. Ben 3 kilogram muz yerine 4 kilogram muz alayım. Bunun fiyatı da 4M. 3 TL daha vereyim diyor. 30 vermişti zaten. 3 daha verdiği zaman 33 TL vermiş oluyor. Şimdi burada iki tane denklem var. Benden istediği K artı M toplamı. K'yi ve M'yi tek tek bulmama bile gerek yok. Zaten bunları taraf tarafa toplarsam 4 3 daha 7K, 4 3 daha 7M. Yani 7 parantezinde K artı M. 7K artı 7M eşittir. 30 33 daha 63. Her tarafı da 7'ye böldüğüm zaman K artı M 63 bölü 7 9 olur. Cevabı M olur. Çok tatlı bir soru. Çok güzel bir soru. Bakın burada az önceki dediğimiz olay. Hani direkt dedik sözel ifadeye böyle şuna çevirin demiyor ama sorunun içinde vermiş. Şuradaki biz sözel ifadeyi denkleme çevirdik direkt. Yaptığımız tek olay bu. Cevabımız o zaman E oldu diyorum ve devam ediyorum.
Evet, 2008 ÖSS Mat 1. Evet, eski bir sınav sorusu. Bu arada ben de 2009 ÖSS'ye, son ÖSS'ye giren biri olarak biraz anılarım canlanmadı değil. Bu sınava değil, bundan bir yıl sonraki sınava girdim ben. ÖSS'ye girdim. O zaman Mat 1 ve Mat 2 vardı. 30 Mat 1, 30 Mat 2 şeklinde. Şu an tabii TYT, AYT gibi düşünelim. Şimdi bir defter ve bir kalemin fiyatı 5 YTL. O zaman tabii para birimimiz de YTL idi. Yeni Türk Lirası diye geçiyordu. 3 defter ve 2 kalemin fiyatı 14 YTL olduğuna göre bir defterin fiyatı kaç YTL'dir? Şimdi şöyle diyelim. Bir defter D diyelim ona. Bir kalem artı K, D artı K 5'miş. Tabii X'e Y, A'ya B de diyebilirim, fark etmez. 3 defter 3D artı 2 kalem 2K eşittir 14. Bu direkt denklem. Sözel ifadeden denklemi kurduk. Bana D'yi soruyor. D'yi bulmak için ben ne yapacağım? Şöyle yapayım hatta. Taraf tarafa toplayacağım bunu. Yukarıyı eksi 2 ile çarpacağım. K'leri yok edeceğim. Aşağıda 2K var ya. Şimdi ne olacak burası? Eksi 2D artı 3D de aşağıdan gelecek. Eksi 2D artı 3D D yapar. Eksi 2K artı 2K. K'ler gitti zaten, eşittir. Eksi 2 çarpı 5 eksi 10 yapıyor. Artı 14 de burada var. 4 geldi. D eşittir 4 oldu. Direkt cevabım E oldu. Sadece denklemi kurdum ve taraf tarafa çözdüm. Tabi bu o zamanki kolay sorulardan. Hani şu an ki hocam bazılarınız diyecektir. Hocam sınavda böyle kolay soruluyor mu? İnanın ki soruluyor. Yani şu anki yılımızda bile böyle kolay sorular ara ara geliyor. İlk 10 soruda özellikle böyle sorular çok fazla oluyor. Evet, yine 2018 son yılda gelen bir soru. Biraz şekilli bir soru, zor gibi gözüküyor ama çok tatlı bir soru ve basit bir soru. Şimdi diyor ki üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekilde gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiş. Tamam. Aşağıda verilen ağırlıklardan, şuradaki ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır diyor. Doğru mu? Buna göre diyor bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Şimdi burada şunu düşüneceğiz. Şimdi burada normalde 45'e 45. Buradan birini alıp B'ye atacağız. Buradan da birini alıp yukarı vereceğiz. Şimdi şöyle düşünelim, en basit mantık. Buradan giden ağırlık 20 olmalı. Neden 20 olmalı? Diyelim ki 25'i bu tarafa verdik. Şöyle kefelere A, B diye ayırayım ben yine. Şöyle şurası A kefesi, şurası B kefesi. Şimdi 25'i karşıya verirsem 45, 25 daha 50, 70 olacak. Sağ tarafta ne kalacak? Sadece 20 kalacak. Buradaki ağırlıklardan en az 50 gram eklemeliyim ki dengede kalsın ama ağırlıklarda 50 gram olan yok. O yüzden burada 25'i karşıya atamam. Burası gitti. Karşıya atacağım ağırlık 20 olacak. 45'ten 20'yi karşıya attım. 45'in yanına yani 20'yi attım. Burası ne oldu? 65 gram oldu.
Burada kaç kaldı? 25 gram kaldı. Doğru mu? Dengede olması için 25 grama 40 gramı eklemeliyim ki 65 gram olsun. Yani eklenen ağırlık 40 gramdır. Diğerlerinin hiçbiri bunu sağlamaz. Cevabımız E oldu. Çok basit bir mantıkla, yani deneme yanılma yoluyla bile 25'e attığımda 50 olmadığını gördükten sonra 20'yi karşıya atacağımı görmek çok basit bir işlem burada. Burada mesela denklem bile kurmadık aslında. Çok basit, karşıya direkt atarak topladık taraf tarafa. Güzel bir soruydu, etkili bir soruydu. Yeni nesil denilen soruların ilk zamanları 2018 TYT ilk yeni nesil. Yeni nesil adıyla anılan sorular tabii ki. Ben sevmiyorum çok yeni nesil demeyi ama böyle anılıyor bu sorular. Şimdi sayı problemlerinin testine geçeceğiz ama teste diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.